Bir sonraki büyük deprem İstanbul'u nereden vuracak? İstanbul deprem araştırmaları için büyük ilgi odağıdır. 15 milyonluk metropol Marmara Denizi'nin altında, şehir sınırlarının hemen dışında uzanan Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun çok yakınında bulunuyor. Burada yer altında tektonik plakalar birbirine kenetlenmiş haldedir. Bu kenetlenme plakaların hareket etmesine engel olur ve fay üzerinde sürekli bir enerji birikimine sebep olur. Bu kenetlenme kırıldığında biriken enerji etrafa saçılacaktır ve büyük bir sarsıntı oluşacaktır. İşte deprem budur. Bilim insanları önümüzdeki yıllarda bu bölgede 7 ve üzeri büyüklükte bir deprem olacağını tahmin ediyorlar. İstanbul'a yönelik bu sismik tehditin boyutu levhaların ne kadar güçlü bir şekilde birbirine takıldığına ve depremin tam olarak nerede başlayacağına bağlıdır. GFZ Alman Yer Bilimleri Araştırma Merkezi'nden Marco Bonhoff liderliğindeki bir ekip bir sonraki büyük depremin Marmara Denizi'nin doğusundan başlama olasılığının daha yüksek olduğunu gösteren bir çalışma sunuyor. Bu 15 milyondan fazla nüfusa sahip İstanbul için hem iyi hem de kötü haber demek. Bonhoff bu durumlarla ilgili kırılma yayılımının daha sonra doğuya, yani şehirden uzağa doğru ilerleyeceğini söylüyor. Kötü haber şu ki deprem sadece birkaç saniye öncesinden tespit edilebilecek kadar hızlı yaşanabilir. Trafik ışıklarının hemen kırmızıya çevrilmesi, tünel ve köprülerin kapatılması veya kritik altyapının kapatılması için erken uyarı sürelerinin olabildiğince çok olması son derece önemlidir. Marco Bonhoff ve ekibi tarafından sunulan tahminler Marmara Fayı boyunca meydana gelen çok sayıda küçük depremin analizine dayanmaktadır. Sonuçlar kırılma bölgesinin batı kısmındaki kilitlenme miktarının daha az olduğunu ve iki tektonik plakanın çok yavaş bir hızla birbirinin yanından geçtiğini göstermiştir. Bu işlem sırasında tekrarlayıcılar olarak adlandırılan aynı imzanın küçük titremeleri farklı tekrarlama zamanlarında meydana gelir. Ancak daha doğuda İstanbul yakınlarında bu tekrarlayıcılar henüz gözlemlenmiştir ve tektonik plakalar burada gerçekten de tamamen kilitlenmiş gibi görünmektedir. Bu kilitlenme tektonik enerjinin birikmesine yol açar ve orada büyük bir deprem olasılığını arttırır. Bu tür gözlemler ve varılan sonuçlar bölgeye yönelik olarak geliştirilen yeni ve yüksek hassasiyetli bir depremsellik kataloğu sayesinde mümkün oldu. Bu amaçla araştırmacılar bir Türk-Alman işbirliği projesi çerçevesinde iki büyük Türkiye deprem ölçüm ağını GFZ Plate Border gözlem evinden alınan ölçüm verileriyle birleştirerek deprem aktivitesini kapsamlı bir şekilde değerlendirdiler. Bonhoff, Batı Marmara Denizi'nin altında tekrarlayan depremler bulduklarını, bundan Batı Marmara Denizi'nin altında iki tektonik plakanın birbirlerinin yanından yavaşça hareket ettiğini ve böylece tamamen kilitli olması durumunda biriktireceklerinden daha az enerji biriktirdiklerine dair Açıklamalarda bulundu. Peki ya korkulan deprem Batı Marmara Denizi'nin altında yaşansaydı ne olurdu? Bu soruya da Banaf böyle bir durumda da aynı şekilde hem iyi haberler hem de kötü haberler olacaktır. İyi haber İstanbul'un uyarılmak için biraz daha uzun bir uyarı süresi olacaktır. Kötü haber ise kırılma yayılımının daha sonradan İstanbul yönünde devam etmesi ve başlangıç noktasının daha doğu olması durumunda olacağı nazaran daha şiddetli yer sarsıntısına yol açacağına dair ifadelerde bulunmuştur. Ne yazık ki elde edilen güncel veriler tam tersini gösteriyor. Merkez üssü şehrin hemen sınırında olan ve insanlara koruma bulmak için çok az zaman tanıyan ancak daha az güçlü yer hareketlerini tetikleyen bir deprem yaşanması şu anda çok daha olası gözüküyor.